Alo Mahmut'um. Ne yaptınız? Buldunuz mu Melek'i?
Yok Kadriyem yok. Bakın iyi ha. Hadi ararım ben seni.
Ay Mithat ne yaptı acaba? Allah vere de elini kana bulamasa.
Ya Kadriyem Allah aşkı için nasıl laf o? Ya deme öyle şeyler.
Ay ne bileyim. Öfkeyle evden fırladı. Sarılıp hasret gidermeye gitmemiştir herhalde. Ay aman tamam Mahmut. Tamam kapat telefonu. Size de hiçbir şey söylenmeyin yani.
Allah Allah.
Ay getir getir vallahi öleceğim bulantıdan.
Bu biraz sakinleştirir gelin hanım.
Ay inşallah. Vallahi bunların stresinden bebeğime bir şey olacak diye korkayım ha.
Allah korusun. Ya gelin hanım, sen de az biraz sakin olsan.
Ya Melek buradan giderse belki huzurla doğururum bebeğimi.
Neredesin Melek, neredesin? Allah'ım sen yardım et.
Hala Mithat'ın arabası ha. Mithat yok hala.
Eyvahlar olsun, nerede bu oğlan?
Monitörü bağlayın hemen. Doktora haber verildi mi?
Verildi, geliyor. Nedir durum?
Hocam bıçaklanma. Tansiyonu 10'a 5. Damar yolu açıldı. Oksijen takıldı.
Hemen ameliyathane, hemen, hemen, hadi.
Allah'ım. Allah'ım nedir bu başımıza gelen? Oğlum Kerem'im ne yaptın sen?
Melek. Melek sakin ol lütfen.
İnsan nasıl sakin olayım bir yanda oğlum bir yanda kardeşim. Başak nasıl durumu iyi de ne olur.
Melek merak etme. İyi olacak. Ameliyata aldılar.
Ya tamam.
Ah meleğim benim. Yıllar sonra biz böyle mi kavuşacaktık seninle?
Başak ne olur iyi olacaktı.
İyi olacak merak etme.
Allah'ım yarabbim.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ya adam ölürse? Polisler alacak beni.
Saçmalama ya. Ne polisi ne ölmesi.
Abi ben de gelebilir miyim polisçilerle? Işıklı arabalarını sürecektim ya.
Tabii tatlım gelsinler gidersiniz.
Abim de gelsin.
Gelir gelir o da gelir. Beraber gidersiniz gezmeye polisçilerle.
Polisçiler geldi.
Kerem, Kerem. Saçmalama nereye gidiyorsun? Daha hiçbir şey bilmiyoruz. Bir dur annem gelsin öğrenelim ne oldu ne bittiğini. Ayrıca sen gidecek yerin var be. Geç hadi yürü.
Alo. Buyur Başak kızım. Ha, yok çıktılar onlar. Ne? Bıçaklanmış mı? Vay başımıza gelen.
Ay ben dedim oğlan elini kana bulayıcı diye. Ay Mithat, ay Mithat yaktın kendini. Baba, baba! Ya yaktı kendini. Ay benim korktuğum başıma geldi. Allah. Allah.
Ne oluyor gelin, ne bağırıyorsun?
Baba, korktuğum başımıza geldi. Mithat Melek'i bıçaklamış baba.
Ne diyorsun sen gelin?
Yok beyim yok. Gelin hanım yanlış anlamış. Melek değil bıçaklanan.
Ya?
Mithat'mış, Mithat.
Mithat. Oğlum.
Ha, daha mı? Çabuk koş, koş yetiş. Melek gitmiş Mithat'ı bıçaklamış. Ne olur koş.
Anne. Anne sana söylüyorum çocuğuna bir şey söyle. Gideceğim diye tutturdun nereye gidecekse.
Efli bırak bak vallahi sinirim senden çıkarmayayım.
Başak, nasıl durumu, çıktı mı ameliyattan?
Ameliyat devam ediyor ama merak etme iyi olacak.
Sen koru kardeşim. Allah'ım. Allah'ım sen koru. Sen koru kardeşimi.
Ya bir şey olursa?
Kötü düşünme hemen. Melek, polisler bıçaklanma diye dosya açtılar. Gerçi Mithat kendine gelip ifade vermeden bir şey olmaz ama.
Beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten de her zorlukla beraber bir kolaylık vardır.
Hapse atacaklar değil mi beni?
Oğlum ben yanındayım. Korkma.
Ben buradayım.
İsterseniz siz bahçede bekleyin. Seyitali amcalar birazdan burada olur.
Hayır ya. Anne ya o da mı öğrenirse Kerem'in bıçakladığını?
Seyit Halim, hadi. <clears throat> Hadi biz biraz temiz hava alalım. Al bakalım. Biraz dışarıda temiz hava alalım. Başak biz bahçedeyiz o zaman. Ortalık sakinleşince haber ver olur mu?
Tabii ki. Merak etme.
Geç geç geç.
Mithat'tan haber var mı? Başak bıçaklandı dedi, koştuk geldik.
Allah'ım sen canını bağışla bize.
Ağam affet. Ağam affet. Mithat Karadağ bak hele.
Kızım, Mithat nerede? İyi mi?
Ameliyata aldılar.
Ay benim kardeşim ameliyatlık mı oldu?
Ver hele kızım nasıl olmuş?
Doktor iç organlarda hasar olup olmadığına bakacak.
Dalyan gibi olanı yarım ettin. Vicdansız Melek. Ya bir insan kardeşine bunu nasıl yapar ya?
Kadriye sen ne diyorsun? Melek yapmadı ki.
Ya benim oğluma bıçağı kim vurdu?
Söylesene kızım.
Kerem yapmış.
Kerem bacım, Kerem kim?
Meleğin oğlu.
Ya ne diyeyim bacım sen meleğin oldu iyi.
Deden nasıl?
İyi iyi çok şükür.
Uyandı mı?
Yok, doktor sakinleştirici verdi, uyumaya devam edecek. Ama merak etmeyin, iyi. Tabii siz beni dinlemeyip buralarda sabahladınız böyle.
Nasıl gideyim oğlum? O benim can yoldaşım.
Sen torununa güvenmeyin yani.
Ondan değil. Canını eline emanet ettim ama öyle yanında olmayınca içim içime sığmıyor.
Aa, Zümrüt teyze, hayırdır? Yoksa siz de Mithat'ı mı duyup geldiniz?
Yok, dedem rahatsızlandı da akşam onun için geldik.
Geçmiş olsun.
Mithat'a ne oldu ki?
Hiç sormayın. Meleğin oğlu. Bıçakladı.
Yapma ya.
Ya. Seyitali amcalar da geldi şimdi.
Ben bir gidip bakayım.
Nasıl olmuş? Ne ara olmuş?
Parkta karşılaşmışlar.
Gene yaktın yıktın ortalığı. Melek.
Şu halimize bak. Gelir gelmez huzurumuz bozuldu. Allah korusun ya Mithat zayi olursa?
Seyitali amca. Amca geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
İçeridekilerle konuştum. Ameliyat devam ediyormuş. Mithat abi emin ellerde, tamam mı? İçiniz rahat olsun.
Sağ ol oğlum.
Mithat'tan sık sık haber alırız değil mi?
Veririm teyzeciğim, veririm. Dedem de toparlayacak inşallah.
Cumali'ye bir şey mi oldu?
Tansiyonu fırladı yine malum. Kalbi de var. Fenalaşınca buraya getirdik.
Cumali.
İyi mi şimdi?
İyi Nefise teyze, iyi. Biraz fazla sinirlenmiş bugün. Ben yine Mithat'tan haber veririm, olur mu? Geçmiş olsun.
Sağ olasın. Ben babama bakayım hala.
Dur oğlum dur. O yarenini görmeden rahat edemez.
Neyini merak ediyse. Bir dünya laf etti adam, hiçbir şey söylemedi. E tabii insan ne ediyse kendine ediyor.
Kızım senin ağzın ayarı niye hiç tutmuyor? Onlar birbirlerine kızar, küser, yeri gelir senelerce konuşmazlar. Ama gene de birbirlerinden ayrılamazlar. Bilmeyin sanki.
Melek. Ay. Başak sen miydin?
Kimden saklanıyorsun?
Babamdan. Ya şimdi zaten yüreği ağzındadır. İyice yüreği hoplamıştır. Bir de beni görüp sinirlenmesin. Ah be kuzum. Başak, Mithat nasıl?
Ben de sana ona haber vermeye geliyordum. Durumu iyiymiş. Karın boşluğuna denk gelmiş.
Sana şükürlerim olsun. Allah'ım şükürlerim olsun. Başak, görebilir miyim? Bir gözlerini göreyim. Bir eline dokunayım. Bana yeter.
Ya nasıl olacak ki? Herkes ameliyathanenin önünde bekliyor. Mithat ayılma odasında. Birazdan yukarı çıkarırlar.
Tamam. Tamam işte. Ya 2 dakikacık Başak. Gözümle görmeden rahat edemeyeceğim.
Tamam, ben bir yolunu bulacağım. Ama bak yakalanırsak ikimiz de yanarız.